Sağlayabilir.
Google açık oluyor mu bu noktada?
Google bu noktada tam açık olmuyor. <laughs> Evet.
Bir ekleme yapabilir miyim ben bu o, link alma konusunda?
Evet.
E, bu Delicious, Technocracy ve Digg var. O çift G ile. Yani şiddetle tavsiye ediyorum ben. Yani PageRank yedi bir sayfadan siz iki gün boyunca link alıyorsunuz. Üç gün sonra daha güncel bir sayfanızı yine ekliyorsunuz falan. Ya ben mesela kendi böyle blog tarzı takılan şeylerde arkadaşlardan örnek vereyim mesela. Ebru Gündeş'in işte Kaçak albümü sözlerini yazmışlar mesela. Oralara ben ekledikten sonra şu an bile arasanız Ebru Gündeş'te ikide falan çıkıyor.
Evet.
ikide, üçte, Robert Hatoma'da birde çıkıyor falan böyle. Bu Digg, Delicious, o Technocracy onların şiddetle tavsiye ediyorum yani.
Ve bunun başka bir yararını da söyleyeyim. Kendi sitenizi başka siteler için de pazarlayabilir hale gelirsiniz. İnternettekinin o avantajı vardır. Şimdi siz dokuzu alan bir siteye para verirsiniz, atıyorum iki gün, üç gün, bir haftalık, bir aylık. O belli bir seviyede yükselir. Yükseldikten sonra dikkat edin. Yükseldi mi mesela beşe yükseldi mi hep beşte kalacak seviyede değildir. Belli bir süre aynı performansı sağlayamazsanız Google onu hemen düşürür. Hiç şeyi yoktur. Anlatacağım, hemen dinleyeceğim ondan sonra. Ama o mesela beşe yükseldiğinde sizin kendi başka, kendinize ait başka sitenin üstüne de kendinize ait o beşlik yükselmiş olan siteye linkini verirseniz o da yavaş yavaş yükselir. Ancak önemli nokta e, birbirisiyle biraz daha ilgisi olan siteleri seçmeniz. Önemli nokta budur. Alayım soruyu.
Şimdi Google'da <clears throat> AdWords'e reklam verdiğiniz zaman iki çeşit reklam verme şansınız var.
Deminden beri AdWords'ten bahsetmiyoruz biliyorsunuz değil mi?
Bir site hedefli, efendim?
Deminden beri AdWords'ten hiç bahsetmiyorum. Birazdan anlatacağım.
Yok yok, ona, onunla alakalı bir şey soracağım.
Tamam. Evet.
PageRank ile ilgili bir soru olacak da bunun akabinde. Şimdi e, Google'da bir site hedefli reklam verebiliyorsunuz AdWords'te, bir de kelime hedefli. Site hedefli reklam verdiğiniz zaman siz siteleri seçiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şu sitelerde benim reklamım yayınlansın. Atıyorum elli tane site seçtiniz. O sitelerde sizin reklamınız arada bir yayınlandığı zaman bu sizin e, P R'ınızı tetikliyor mu? Yani rank'i etkiliyor mu? Site hedefli reklam oluşturduğunuz zaman.
Tabii ki renki etkiliyor. Yalnız önemli nokta şu. O sitelerde doğru kişilerle takılıyor mu? Yani bakın bu reklamı vermenin en önemli avantajı şudur. Doğru müşteriyi çekebilmek. En açık. Ben bu reklamı vererek para kazanacağım. Bu da doğru kişiyi çekmekle alakalı. O zaman bir, ya ajanslarla neden biraz daha para harcayacaksınız ve biraz daha çalışmanız gerektiğini söylüyorum. Bunlar bir, sizin gidip doğrudan alacağınız o siteden alsan sen mesela beş liraya alırken ajanslar devamlı çalıştığı için üç liraya alır. Sana gene aynı fiyata belki dört liraya da bile verebilir sana. Bir, bu avantajı var. Ajanslar devamlı çalıştığı için bir sürü site de sana free verebilir. Yani onun anlaşması vardır. Aynı şirketin beş tane şirket, beş tane sitesi vardır. Bir tanesine paralı vereceğim ama öteki sitene bedava koyacaksın der. Tamam mı? Bu Avantajı vardır. İki, bu arkadaşlar seçerken gerçekten senin ihtiyacın olan siteleri seçerler. Birkaç firma hariç tutuyorum bunu. Çünkü onlar birbiriyle entegre çalışırlar. Bu söylediğim medya plan, interaktif medya planlama şirketidir. İnternet reklamcılığında üç tane kademe vardır arkadaşlar. En üstte reklam ayarlayan interaktif medya planlama şirketleridir. Sonra reklam veren şirketlerdir. E, Reklam Z gibi elinde kırk tane elli tane site olan. E, sonra da müşterinin olduğu kendisidir, kendi sitesidir. Ha, en üstten e, giderseniz reklamı planlayan firmaya, Reklam Z haricinde bir sürü sitesi olan sitelerle, şirketlerle çalışırlar bunlar. En iyi siteyi seçerler aralarından, ona göre en iyi fiyatı alırlar. Medya planlama şirketiyle, doğrudan medya planlama şirketiyle, ha yok arkadaş ben kendim anlaşacağım derseniz Reklam Z'ye de gidersiniz. Piyasada başka firmalar var. Logaritma gibi firmalar var. Onun da elinde firma var. Gidersiniz ona da. Ondan da kaç tane site varsa anlaşırsınız. Hepsinden tekil fiyat alırsınız. Öyle de verebilirsiniz. Ama söylediğim gibi size öyle alırken free'yi alamazsınız. Böyle bir avantaj var. Yani ama onun önemli nokta gene söylüyorum. Doğru site, doğru kullanıcıya hedef olması, bunun geri dönüşünü aldığınız zaman mutlaka. Çünkü oradan adam bastığı zaman sitene gelecek. Sitene belli bir ziyaretçi oranı geldiği zaman ziyaret rakamı olduğu için gene ranking yükselir. Yani e, ziyaretin mutlaka ranki yükseltmesiyle alakası var. E, sunumu size ileteceğim diye neler kazandırır konusunda birkaç tane bilgiler koymuştum. İnternetteki ile ilgili birkaç tane rakam. Bu benim geçen sene e, hazırladığım bir rapordu. Türkiye İnternet Raporu. Onu piyasaya vermiştim. Türkiye İnternet Raporu diye araştırırsanız gene bulursunuz ayrıntı halini. Pazarlama yapan firmaların sayısı Türkiye'de aslında az değil. Bu rakamlara ulaşmış durumda. Ha, çok büyük bütçelerle mi? Hayır. Ama iyi kötü reklam koyuyorlar. Bir yerlere harcıyorlar. Böyle bir rakama ulaştı. İnternet yoluyla satış yapanlar ve internet ve diğer kanallarla bunu bir şekilde gösterebiliriz. otuz üçe altmış yedi. Peki internette neden reklam yapıyorlar? Yeni bir satış kanalı yaratmak için en büyük oran bu. Yeni müşteri kazanma amaç. Burada satış kanalıyla yeni müşteriyi farklı düşünün. Aynı şey değildir. Adam mesela tencere